Evet efendim, sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Leblebicizade Hüseyingazi açıldı. 1948'den beri lezzetin ve kalitenin adresi işte burada sizleri bekliyor. Kuru yemiş, bakliyat ve baharat üzerine her şey mevcut. Köy bulguru 3,49 liradan. Lüks nohut sadece 6,90 liradan. Çorum Osmancık pirinci 7,5 liradan. Fındıklı lokum sadece 9,90'dan satışa sunuldu. Sizleri bekliyoruz.